billo, beni sevlo, beni sevlo, beni billo, beni billo. Kurban olurum ben sana, ölürüm yollarına. Kurban olurum ben sana, ölürüm yollarına. Güven bebeğim sen bana, gerisine hiç karışma. Güven bebeğim sen bana, gerisine hiç karışma. Sıkıntı yok, hallederiz. Güven bebeğim sen bana. Bunun gibi bir şey.
Abi güven bebeğim ne? Sen bana mı söyledin? Bana mı hitap ettin bu şarkıyı?
Abi, abi bir şey diyeceğim.
Yok yok.
Arkadaşlar chat diyebiliriz arkadaşlar. Hız görevi geldi.
Abi mümkünse
Son
Tolga abi.
ben aynı anda chat'e almayın.
Güven
Güven bebeğim, müven bebeğim diyor.
Tolga abi.
Bu ne?
Tolga abi.
yaparız.
Tolga abi benim ne kadar objektif konuştuğumu bilirsin.
Efendim.
Açık ve dürüst. Yalakalık sevmem.
Eminim.
Bilirsin abi beni.
Tanırım.
Tanıdın. Tanıdığın kadarıyla yani. Abi bu şarkıdan bir sikim olmaz.
Ya biliyorum biliyorum, evet.
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz abi.
Bu şarkı
<laughs> Kilitlendi Tolga abi.
ama bir boş
Aha.
Abi, abi şarkı çok düz.
yerinde abi.
Çok düz bir şarkı abi. Yani akıma koysak desek nasıl bir akıma koyabiliriz?
Çıkmıyor abi.
Olmaz abi. Buna bir şeyler eklemen lazım yani. Farklı bir şey.
Ya zaten düzenleme yapılacak. Şu anda sadece kabataslak bir çalışma yapıyor.
Mint hoş geldin Mint.
Evet.
Bir şey söyleyeyim abi, o güven bebeğim kısmını ben o bana hitap verme. Ne o güven bebeğim abi? Ben onu çözemedim.
Yok yok, güven seninle alakası yok. Yani hani biz güvenliyiz ya. Güven bebeğim bana diyor. Yani güven artık yani bana diyor.
Abi güven güvenliği bir. Ha öyle mi?
Yeni bir star doğuyor abi. Zaten bir tanesi piyasadan silindi.
Hı hı.
Artık yeni bir starı piyasaya sürme vakti geldi bence.
Can Mint.
Sence Güven?
Abi bence beyefendinin söylemi çok güzel ama eylemde senin Amerika'da ve IQ seviyenin çok yüksek olduğunu unutmuş 70 bin lira isteyerek. Bunu 5 bin liraya da çözebileceğini belki biliyordur ama ne koparırsam kar diye böyle bir maalesef kötü bir
Ya bence o düşünceye
Yok ben
niyetle gelmiş.
girmemiştir ya. O düşünceye girmez ya abi.
yok sonra düşündüm ya.
Ama abi yani başka birine yapsan direkt tokatçı derler abi.
Doğru. Doğru.
Vallahi bir de abi
Bu kabul edilemez abi. Bu kabul edilemez.
Tamam. Tamam abi, 70 milyondan fazla olur.
bak bir Yakup'a yap, Yakup yer.
Ben sonradan aldım da çok
Aa, ben soymuyorum Güven kardeşim.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Bak Can nasıl bir adam biliyor musun? Bu adam hayır başka bir şey anlatıyorum.
Orada duracaksın ha.
Bu adam Amerika'da eğer tek başına yaşıyorsa bu adam IQ seviyesi.